Operasyon olarak ilk Antep'te, burada da beş tane falan bir operasyon yaptılar yani ameliyat düzeltebilmek için. Yani çok kötüydü. Yani neredeyse gitmişti ama o kadar çok uğraştılar ki sağ olsunlar, yani çok uğraştılar.
Sıkıntınız, bir ihtiyacınız olursa her zaman
Sağ olun hocam. Her türlü ihtiyacımızı tedarik ediyorlar. Çok teşekkür
olsun. Yine de bir şey olursa mutlaka bilgimiz olsun.
ederim. Allah razı olsun.
Allah sabır versin size de.
Çok teşekkür
Mekanı cennet olsun. Allah bir daha yaşatmasın.
ederim. Biz deprem olduğunda Hatay Antakya'daydık. Gece işte o dört gibi çok şiddetli bir sarsıntı meydana geldi biz. Evde, bir evde altı kişiydik beraber depremde. O an hepimiz ara, ara salonda toplandık. Ara salonda toplandık bir arada olmak için. Tabii biz hani önceki depremler gibi hani bir anda insan bilemiyor da geçer durur herhalde diye düşündük. Sonra şiddetli bir şekilde yıkıldı, yani çok büyük bir felaket. Sonra işte benle kızım kolon altında kaldık. Diğer işte eşim, oğlum ve diğer kızım arada o üçgen oluştu. Onlar nispeten biraz daha içeride kaldı. Kayınbabamın eli sıkıştı. O anda biz birkaç saat öyle bekledik. Sonra akrabalarımız geldi sağ olsunlar. Amcamın oğulları da geldi bize. Oradan kurtardılar işte eşim, çocuklar, kayınbabam falan bir yedi sekiz saat herhalde kaldı onları. Sonra biz de bir on üç saat sonra on üç saat kadar kolon altında böyle kaldık. Ondan sonra bizi de çıkardılar. Sonra ilk müdahale işte oralarda yer olmadığı için hastanelerde Antep'te ilk ameliyatımızı yaptılar. Bana ve diğer çocuklara da baktılar. Sonra buraya getirdiler. İşte diğer ailemin diğer fertleri durumları iyi çok şükür. Kayınbabamın evi de buradaydı. Buraya geldik işte akrabalarımız da var, getirdiler. Burada tedavi görüyoruz işte çok uzun süre kolon altında kalmaktan dolayı ayakta ezilme oldu. Sağ olsun doktorlar, doktor bey, hemşireler işte çok ilgilendiler. Hastanede çok ilgi alaka gösterdiler. Çok şükür elhamdülillah. Yoğun süren iyi bir tedavinin ardından ayağımız kurtuldu. İnşallah daha iyiye gidecek. Bina altı katlıydı. Altı katlı bina yıkıldı işte. Biz beşinci kattaydık. Beşimiz kurtulduk çok şükür ama işte kızım vefat etti maalesef kızım. Uzun süre göçük altında kalmaktan kurtulamadı. Biz beşinci kattaydık. <clears throat> İşte beşinci katta uzun birkaç saat sonra gelen akrabalar uzun süre bağırdılar ses. Biz de uzun bir müddet hepimiz aynı anda bağırınca sesimizi duydular. Sesimize doğru gele gele kazıya kazıya işte oradan bizi Taşları kazıyarak, çıkararak, kolona vurarak işte demir o kısımdan bizi ince bir alandan, yani böyle iğne deliğinden çıkarıp kurtardılar yani bizi, sağ olsunlar orada. Biz o şekilde kurtulduk tabii, ağır olduğu için hemen bizi acilen Antep'e getirdiler, orada müdahale edildi. Allah bir daha göstermesin ama unutmak mümkün değil tabii. Yani böyle büyük bir felaket, enkaz altında kalmak yani çok zor, çok zor bir durum yani. Allahu Teala bir an önce enkaz altında olanlara da yardım etsin. Ben her gün dua ediyorum orada. Allahu Teala hepsine yardım etsin. Biz kaldık çünkü ancak bilen bilir yani. Ben o insanların bir an önce kurtulmasını istiyorum. Ölenlere Allahu Teala rahmet eylesin. Kalanlara, yaralılara Allahu Teala acil şifalar versin. Vefat edenlerin yakınlarına da sabır diliyorum. Çok zor gerçekten. Yani çok zor bir acı. Yani yani biz gördük işte şehirden çıkarken televizyonlarda da görüyoruz. Asrın felaketi gerçekten çok çok büyük bir yıkım, çok büyük bir felaket. Yani sürekli dua ediyoruz. Allahu Teala o enkaz altında olanlara yardım etsin. İnşallah onlar da bir an önce kurtulur. Onu bekleyen yakınlarına da Allahu Teala yardımcısı olsun. Allahu Teala devletimize, milletimize zeval vermesin. Bir daha böyle bir felaket göstermesin Allahu Teala milletimize, devletimize. Gerçekten çok büyük bir felaketti. Zor, çok çok zor bir şeydi. Unutmak mümkün değil yani hayatımız boyunca unutamayacağız.